Arkadaşlar Duru Hanım'ın saçını keseceğiz.
Sen de kestireceğim. <laughs>
Birazdan. Duru'cum öne doğru dön canım sen. Sen tatlı bir kıza benziyorsun. Adı neydi bakayım senin?
Serkan nerede?
O duşa gitti.
Ha.
Onun tıraşı tamam. Kız Duru saçını hiç taramıyor mu kız? Yapağı olmuş hep. Dön bana dön. Şöyle ha şöyle.
Günlük banyo yapıyor eniştesi.
Ha, taramamış bugün saçını. Bugün saçı hiç taramamışsın ama Duru'cuğum.
Ben de çocuklar kesmeyeceğim.
Dur dur dur.
Ben de
Saçınla oynama şimdi sen.
Ha.
Ne yapıyor annem?
Dur aşkım kesecek de onun için önüne getiriyor.
Keseceğiz onunla. Onunla keseceğiz Duru'cuğum.
Hı hı.
Biraz dursun öyle dur. Sen kafanı kaldır. Hı. Kız ne gülüyor? Kekirik.
O alınmaz, o alınmaz.
<laughs> İkizleri de alalım lütfen. Evet tamam bas. Birleştiririz. Bir şey oldu diyor. Basıyor eliyle bir şey oldu diyor. Ya arkadaş. Nasıl olacak böyle? Kameraman da iyi bir kameraman bulmak lazım. Duru sen büyüyünce benim kameramanım olur musun ya? Teyzen çekemiyor ya. Ne Duru?
Sen de kesecek misin saçını?
Dur kaldır kafayı. Heh. Hı.
Bak ablanın saçını yapıyor işte.
Kızlar. Kaç.
Buldum, buldum.
<laughs>
Gel ablaya bakalım. Duru'ya bakalım. Duru. Ay Duru'ya bak.
Evet aşkım saçların döküldü.
Çünkü neden? Eniştesi onun saçını kesiyor.
<laughs>
Ya. Evet sen teyzene bak. Teyzene bak. Heh.
Güzel kız olacak.
Ağlamadım değil mi teyze?
Evet aşkım, sen ağlamazsın ki.
Ağlamaz bak ablaya bak.
Saçma ağlar.
Bakalım göreceğiz şimdi.
Hı?
Birden ağladı ama şimdi.
İt onu.
Bakalım yine ağlayacağım mı benim
Ah! Kız onu niye itiyor?
Hani o fişi çek bence de.
Ha, onu bir çek ana sen.
Dur anne.
Takılıyorlar.
Hı? Ay. Ablaya bak. Ablaya bak. <laughs> Ablanın saçları. İyice kısalt biraz.
Ne? Kısaltmaya aç.
Ne bağlanacak kadar kalsın.
Şey çabuk uzuyor kızım.
Tabii canım, o kadar da
Olsun.
kış geliyor, şunu biraz kısaltalım ki yaza. Hem saçı gür gelir değil mi Duru'cum?
Geç, geç kızım geç. Ha bir şey demiyor. Ne istedi anne?
Evet, birinden bir koku var.
Ha.
<laughs>
<laughs>
Gel.
Duru, bu koku kimden geliyor sence? Hı?
Sen söyle.
Ben mi söylüyorum?
Defne mi Derin mi?
Sen de.
<laughs> Ben de.
Duru sen böyle yana doğru tarıyorsun değil mi? Teyzene bak. Sen yancı mısın Duru? Yana doğru mu tarıyorsun? Buraya bak, buraya. Buraya. Teyzene he. Hayır, buraya. Buraya teyzene, teyzene, teyze.
Bana bak, yoksa yamuk olur.
Ha, yoksa saçın yamuk olur, kızlar dalga geçer seninle. Yamuk saçlı Duru derler sonra. Ay, dur, bükme. Bükme. Saçın yamuk olur. Enişteciğim.
Şimdi saçını öne doğru tarayacağız. Şey yapma, tamam mı? Dur, çekme, çekme.
<laughs> Dur bekle.
Düzelteceğiz, dur çek.
<laughs> Aşkım kesemez yoksa.
Va elini. El kesemem ama.
İki dakika sabret.
İki dakika sabret. Kesemem o zaman Duru.
Güzel olsun bekle de.
Ha, biraz bekle, düz keselim. Kafanı ha, teyzene doğru bak.
Bana bak.
Ha.
Ha, şimdi güzel olacak.
Ha, dur, kapat gözünü aynen.
Gözünü kapat.
Kapat. Kapat Durucu. Kapat öyle. Öyle kal. Öyle kal biraz. Dur.
Az kaldı.
Az kaldı. Biraz sabret. Heh, şöyle.
Bana bak.
Kapat gözünü. Heh.
Ana.
Dur. Şöyle dur. Kımıldama. Kımıldama Duru.
Ay çok güzel olmuş Duru.
Yapmamış kız.
Yapmamış mı? O zaman öbürüydü.
Öbüründe de yok.
Gaz o zaman. <laughs>
Olabilir.
Dur.
Duru güzel dur da anneciğim kesin enişte.
Ay Duru'nun saçlara bak.
Küçük küçük saçları var.
Büyük.
Büyük.
Düzgün dur da annem enişten kessin anne.
Oy. Düşüyordu değil mi?
Az daha düşüyordum Duru ya. Yoksa sen mi kaydırdın benim ayağımı? Dur şuraya doğru bak. <laughs> Teyzene bak, teyzene. <laughs>
Çatlak ya.
Ne? Ne?
Demek öyle oldu.
Ne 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 ne? Ne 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 ne? Ne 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 ne?
Hadi bize bir şey anlat. Şirinleri anlat mesela. Duru.
Duru senin saçın niye böyle?
Şurayı bağlamıştı ya.
Ha.
Ondan kalkmıştır.
Sen çek elini.
Sen elini keser aşkı.
Aa, senin elini kesi, kesilir Durucu.
Güzel kızım benim.
Hı?
Tamam. Tamam. Defneciğim sen bak bak bir şey yok. Devam et.
Aa, anneannesi bir şey bulsun da önce.
Devam et. He.
Bu.
He. Devam et eniştem.
Çekmiyor ki interneti.
Tokasını almadı. Ha, benim bir de üstüm saç olmuş.
Aha bak bebek. Pisi pisi. Defne. Pisi pisi.
Hani pisi pisi? Aa. Pisi pisi nerede?
Çekmiyor bak.
Sesi çıkmıyor anneannesi onun.
Yok.
Maşallah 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 benim.
Şimdi çek. Çekmedi kızım. Açık sesle.
Maşallah benim kızıma maşallah. Maşallah benim kızıma.
Banyoda da ağlıyordur.
Ne? Maşallah benim kızıma. Defnem bir tane benim. Bir tane bir tane.
Aa, de Defne.
Aa.
Allah Allah niye çekmez ki?
Hı.
Hı.
Hı. Maşallah benim kızıma maşallah teyzesi.
Aferin.
Aferin benim kızıma maşallah. Pek akıllı benim bu kızım ya.
Alkış.
Hı, aman var ya maşallah ya. Model olacak kız benim kızım.
Al kızım.
Saç modeli.
Hav hav hav.
Hav hav.
Ha ha ha.
Hav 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 hav.
Miyav. Allah Allah. Hı.
Hı.
Çekmiyor annem, çekmiyor. Serkan. Ser Serkan git oğlum. Telefon. Aa pisi pisiler ne yaptı?
Aa, kulağına tutma aman.
He.
Def, derin, derin.
Defne bilmiyor ki. Deri.
Derin.
He.
Hadi Derincim dur eniştem. He, dur eniştem dur. Hop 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 hop. Amerikan mı seviyorsun Derin sen? Evet enişte, tamam enişteciğim. Hemen sana bir Amerikan saç tıraşı yapıyoruz. Şu, bak burada. Derin burada enişteciğim ha.
Ay ay.
Ay evet.
Ay ay.
Ay ay ay. Ay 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 kızlar.
Gel kızım. Defne gel. Sana da gezeceğim.
Bye.
Derin bu modelin hastası olacaksın. Enişte beni hep böyle kesleyeceksin.
Bunların saçı gür.
Evet maşallah.
Çok gür saç.
Hı hı.
Maşallah.
Hey ablan kardeşine sıra sana geliyor.
<laughs> Bu en korkan. <laughs>
Heh.
Cıp cıp olacak şimdi.
Hoppa. Hoppa. Evet enişteciğim. Ay. Ay. Heh. Evet enişteciğim. Tamam.
Telefonumu kapat.
Telefon, telefon, telefon.
Aa, nereye girmiş bu? Nasıl açacağız? Böyle mi? Bak başka açalım mı? Sen öbür makasa mı geçsen?
Evet. Al sen bunu. Çok az kaldı enişteciğim. Tamam. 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 Tamam.
Hayvan ne
Tamam.
Bitti,
vereceğim sana?
Bitti.
bitti.
Bitti. Bitti. Tamam.
Tamam bitti.
Tamam. Bitti enişteciğim.
Önünü biçip gözüne çarptı herhalde onda.
He. Hı. He.
Bunların üstüne keşke bir şey serseydik.
Al anne.
Ha?
<laughs>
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 Yok yok.
Aç anneannesi.
Sen bana bak işte.
Anneannesi
Hav
Makine gitti, makine
aç da yesin.
hav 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 hav.
gitti.
Aa.
Aç da yesin.
Açayım ben. Kaşındı da.
Hı hı.
Al. Al.
Bir şey keşke tutsaydık.